Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar dört küçük akçaağaç tohumu dallarından koparak rüzgarda uçmaya başlamışlar. Uçmuşlar, uçmuşlar, uçmuşlar. Önce ben, çekilin önümden, demiş biri. Hayır, önce ben, demiş diğeri. Hayır, elbette önce ben, demiş öteki. Uçabilmek harika bir şey, demiş beriki. Hepsi bilirmiş aslında, bir akçaağaç tohumu hayatında sadece bir kez uçabilirmiş. Rüzgarda uçmanın tadını çıkarmışlar. Sonunda da pıt diye toprağa düşmüşler. Gün gün, hafta hafta, ay ay büyümüşler. Büyümüşler, büyümüşler, büyümüşler. Tohumdan fidana durunca yine aralarında da konuşmaya başlamışlar. Ben ormandaki en kalın gövdeli ağaç olacağım, demiş biri. Ben ormandaki en uzun yaşayan, en bilge akçaağaç olacağım, demiş diğeri. Ben ormandaki en yeşil, en güzel akçaağaç olacağım, demiş öteki. Ben ormandaki en mutlu akçaağaç olacağım, demiş beriki. Bir gün ormana biri gelip bir iki akçaağaç fidanına basıvermiş. Sonra da yoluna devam etmiş. Eyvah, demiş biri. Yazık, demiş diğeri. Artık hiçbir zaman olması gerektiği gibi bir akçaağaç olamayacaksın, demiş öteki. Nefes aldığım sürece mutlu olabilirim, demiş beriki ve doğrulmaya çalışmış. Beriki akçaağaç fidanı artık eğik duruyormuş. Dallarının bir kısmı toprağa değiyormuş. Günler, haftalar, aylar, yıllar geçmiş. Toprağa del dalları yeşerememiş. Ama yine de göğe bakan dallarında yeşil yaprakları varmış. Bir gün yine ormana biri gelmiş. Beriki'ye gülümseyerek uzun uzun bakmış. Genç akça ağacın eğri dalının altına bir destek yerleştirmiş ve sıkı sıkı bağlamış. Sonra da yoluna devam etmiş. Yine günler, haftalar, aylar, yıllar geçmiş. Eğri akçaağaç destek konulan yerinden yukarı doğru doğruluyormuş. Ama bu sefer de hem eğri hem de büğrü görünüyormuş. Bir gün akça ağaçlar yine aralarında konuşmaya başlamışlar. Biraz daha büyüdüğümde ormandaki bütün kuşlar dallarımın arasına yuva yapacak ve ben mutlu olacağım, demiş biri.
Biraz daha büyüdüğümde rüzgarla sallanan yapraklarımın hışırtısı ormanın her yerinde duyulacak ve ben mutlu olacağım, demiş diğeri. Biraz daha büyüdüğümde tohumlarım ormanın her yerine dağılacak ve ben de mutlu olacağım, demiş öteki. Mutlu olmak için büyümeye gerek yok ki, demiş beriki. Yıllar ve yıllar geçmiş. Akça ağaçlar büyümüş ve serpilmiş. Bir iki akça ağaç eğri büğrü gövdesiyle oldukça garip görünüyormuş. Kökleri tıpkı bir ahtapot gibi, gövdesi ve dallarıyla bir fil, bir balina, hatta aynı bir kuş gibi görünüyormuş. Bir gün ormana çocuklar gelmiş. Bir otobüs dolusu çocuk. Çocuklar ağaçların arasında koşturup oynamaya başlamışlar. Körebe, saklambaç, yakalamaca derken kahkahaları tüm ormanda yankılanıyormuş. Tam o sırada çocuklardan biri parmağıyla eğri büğrü ağacı işaret etmiş.
Bence kocaman bir geyiğe benziyor,
demiş biri.
Bence bekleyen bir dev,
demiş diğeri. Bence ağzını açmış bir timsah, demiş öteki.
Bence ormandaki en güzel ağaç,
demiş beriki. Günün kalan tüm vakitlerini bir iki akça ağacın altında ve üstünde oynayarak geçirmiş çocuklar. Bir iki akça ağacın dallarına salıncak kurmuşlar, tırmanıp asılmışlar, eğri dalların arasına saklanmışlar. Hayatımda hiç bu kadar eğlenmemiştim, demiş biri.
Hayatımda gördüğüm en güzel ağaçlardan birisin,
demiş diğeri. Yine gelelim, demiş öteki. Sen çok özel bir ağaçsın, demiş beriki. Çocuklar kocaman, sıkı sıkı sarılmışlar akça ağaca. Bir iki akça ağaç gülümsemiş. Ben ormandaki en mutlu, en şanslı ağacım.
Biri diğeri öteki beriki eğri büğrü ve dikenli kabul et kendini olduğun gibi. Biri diğeri öteki beriki eğri büğrü ve dikenli kabul et kendini olduğun gibi.
Kanatları rüzgarda kavuşur toprakla, tohumdan kök salar fidandan ağaca.
Biri diğeri öteki beriki eğri büğrü ve dikenli kabul et kendini olduğun gibi. Biri diğeri öteki beriki eğri büğrü ve dikenli kabul et kendini olduğun gibi.
Bastılar, estiler, karıncalar gezdiler, dediler de dediler, dallarını büktüler.
Biri diğeri öteki beriki eğri büğrü ve dikenli kabul et kendini olduğun gibi.
Biri diğeri öteki beriki eğri büğrü ve dikenli kabul et kendini olduğun gibi.
Mutlu ol, mutlu et, gülümse ve gülümset.
Kendini kabul et olduğun gibi. Kendini kabul et olduğun gibi.